Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu yuvarlak renkli küpenin yapımını aktarmaya çalışacağım. Şöyle kullandığım boncuklar yine ipe dizili kum boncuk. on bir milimlik kum boncuk da kullanabilirsiniz. Rengarenk olacak. iki adet böyle küpe aparatı kullanıyoruz. Şurada iki adet küpe aparatı ve iki adet halka, demir halka. Renklerini de buradan sırayla söyleyeyim size. Şöyle koyu turuncu, kırmızı, açık mavi, cam mavi de diyebiliriz. Cam mavi, sonra açık mavi, cam mavi dedik. Mavi, lacivert, beyaz, yeşil, sarı ve açık turuncu. Toplamda şurası için dokuz renk, dokuz farklı renk ve siyah renkle toplamda on renk kullanacağız. Bu dokuz rengimizi sonradan buradan tekrardan aynı şekilde tekrarlayacağız. Benim boncuklarım birazcık karıştı. Siz boncuklarınızı sırayla dökün. Hangi sırada yapmak istiyorsanız. Sonradan kafanız karışmasın. Şöyle takı ipim ve bir adet de taka iğnem. Yani takı iğnem, evet doğru söyledim. İpimizi kestik. Çok uzun da kesmeyin, çok kısa da kesmeyin. Bu model çok ip yemiyor. Şu anda toplamda otuz altı tane siyah boncuk alıyoruz. Toplamda otuz altı tane siyah boncuk aldım. Şöyle. Bir tane tek düğüm ya da düğüm atmayacağım ya. Düğümümü sonradan atacağım. Şöyle elinize güzelce sarın, kaymasın. Bu şekilde yuvarlayalım elimizde. Eğer elinizde kaydıracağınızı düşünüyorsanız şey yapabilirsiniz, düğüm atabilirsiniz. Çünkü yuvarlak olduğu için her an elinizden kayabilir. Bu şekilde ikinci kısımdan geçiyoruz. Şöyle yuvarlağımızı tamamlıyoruz. Ardından ipler birbirine bulaşınca düğüm atacağız. Böyle her iki ipi birbirine ulaştırdık. Burada hemen düğüm atalım iki tane. Yoksa elimizden kayıp gidecek siyah boncuklarımız. İlk düğümümü attım.
İkincisini de güzel bir şekilde attım. Şimdi iki siyah boncuk ilerlettim. İki beyaz boncuk alıyorum. Bir yeşil boncuk alıyorum. Şöyle geriden iki boncuk, gerideki iki boncuğun içerisinden ve öndeki iki boncuğun içerisinden bu şekilde toplam dört boncuğun içerisinden geçiş yapıyorum. Bir tane bu şekilde yaptık. Bir adet saks mavisi, bir adet beyaz boncuk alıyoruz. Burada renkleri alırken mantık olarak e, bir tane yeni renk alıyoruz. Şöyle odaklayayım. Bir tane yeni renk alıyoruz ilk önce. Ondan sonra bir önceki rengin aynısını alıyoruz. Beyazın içerisinden giriyorum ve alttaki şöyle dört boncuğun içerisinden girmeye çalışıyorum. Beyazın içerisinden girdim. Beyazın şu ip bitim kısmındaki toplam dört boncuğun içerisinden giriyorum. Bu şekilde. Saks mavisinden sonra mavi renk alıyorum. Yeni rengim mavi. Bir önceki rengim de saks mavisiydi. Bir adet mavi, bir adet saks mavisi boncuk aldım. Saks mavisinin içinden ve önündeki toplam dört boncuğun içerisinden giriyorum. Bu şekilde. Bir tane yeni rengim açık mavi. Bir adet diğer maviden de alıyorum.
Şöyle dört siyah boncuğun içerisinden girdim. Yeni rengim kırmızı. Bir önceki rengim cam maviydi. Şöyle cam mavinin içerisinden girdim. Tam hizasındaki dört siyah boncuğun içerisinden de giriyorum. Kırmızıdan sonraki koyu turuncu rengimi alıyorum. Bir önceki rengim de kırmızıydı. Kırmızı boncuğun içerisinden girdim. Ve kırmızı boncuğun tam hizasındaki şöyle dört siyah boncuğun içerisinden girdim. Bir tane açık turuncu renk alıyorum. Yeni rengim bu. Bir tane de eski olarak en sondaki koyu turuncu rengini aldım. Şöyle koyu turuncunun hizasındaki siyah boncuğun içerisinden girmeye çalışıyorum derken iğnemi kırdım. Hemen iğnemi değiştireyim. Bir adet açık turuncu, bir adet koyu turuncu almıştık. Koyu turuncunun ve önündeki dört siyah boncuğun içerisinden girdim. Ardından bir adet sarı boncuk alıyorum. Bir adet açık turuncu boncuk alıyorum. Açık turuncu boncuğun içerisinden ve önündeki dört siyah boncuğun içerisinden giriş yapıyorum. Sonra bir adet yeşil, bir adet sarı boncuk alıyorum. Sarının ve şöyle önündeki dört siyahın içerisinden giriş yapıyorum. Ardından yeşilden sonra rengim beyaz. Bir beyaz, bir yeşil boncuk alıyorum. dört siyah boncuğumun içerisinden girdim. Beyazdan sonra artık örüntüyü ilk baştaki gibi devam ettiriyoruz. Bir saksı mavisi, bir beyaz boncuk alıyorum. Şöyle beyazın içerisinden ve dört boncuğun içerisinden girdim. Bir mavi alıyorum. Bir saksı mavisi, işte lacivert boncuk alıyorum. Lacivertin ve lacivertin hizasındaki siyah boncuklardan başlayıp dört boncuğun içerisinden giriyorum.
Bir adet açık mavi boncuk alıyorum. Bir yani cam mavi alıyorum. Bir tane de normal mavi aldım. Şöyle dört boncuğumun içerisinden yürüttüm. Bir adet kırmızı, bir adet cam mavi boncuk aldım. Şöyle artık ilerletmesi birazcık zorlanıyor. Dikkat edin, boncuklarınızı kırmayın. Ben iğnemi kırdım. İğne kırılırsa çözüm var da boncuk kırılırsa eğer çok uğraşırız. Bu şekilde yaptığımız kısma kadar. Sonra bir adet koyu turuncu alalım ve bir adet kırmızı boncuk alalım. Şöyle kırmızının içerisinden girdik. Giremediğiniz boncuğu mesela atlayabilirsiniz. Mesela şuradaki siyah boncuğun içerisinden giremiyorsunuz. Girmek için uğraşmayın. Hemen yo bundan girmek zorundasınız ama bu ortadakinden, yani ikincisinden girmeseniz de olur. Direktmen onu es geçin, zaten ipimiz de siyah, boncuğumuz da siyah. Direktmen yanındaki boncuğun içinden bir kere de çıkabilirsiniz. Böyle dişinizle çekmek yerine karga burnuyla da iğnenizi çekebilirsiniz. Üç kuruşluk boncuk için dişlerinizden olmayın. Sonra yeni sırada açık turuncu alayım bir tane, bir tane de koyu turuncu boncuk alayım. Açık turuncunun içi, koyu turuncunun içerisinden girdim. Ardından giremiyorum, elime batıyorum. Şöyle çok sıkmışız ki. Şöyle girmeye çalışıyorum ama burada boncuklarım kırılacakmış hissiyatını veriyor bana. O yüzden az önce söylediğim gibi ip atlatacağım. Yok, atlatırsam da olmaz burada ya. Neyse, ben zorlayıp geçirmeye çalışacağım. İlk ikisinden geçtik. Ardından iki tane daha boncuk yürütmem lazım. Yürüttüm. Bir adet sarı boncuk aldım. Bir adet açık sarı boncuk aldım.
Ve şöyle içerisinden geçirdim. Geçirdikten sonra görüntümüz bu şekilde. Girdikten sonra şu yeşil boncuğun içerisinden de giriş yapıyoruz. Ardından sadece bir tane sarı boncuk alıp sarının içerisinden giriyorum. Ve ipimi iyice çekiyorum. Şöyle yukarıya çıkmaya çalışıyorum. Bunu elimi delik deşik etmezsem çıkacağım inşallah. Şimdi yeni sıraya geçtik. Yeni sıraya geçince bir beyaz bir siyah boncuk alıyorum. Beyazın içerisinden girdim. Şuradaki renk neyse aynısını alıyoruz. Sadece yanına bir tane beyaz ekliyoruz. Ay, siyah ekliyoruz pardon. Bir lacivert bir siyah. Bir mavi bir siyah. Mavinin içerisinden girdim. Bir cam mavi bir siyah. Cam mavinin içerisinden girdim. Bir kırmızı bir siyah. Kırmızının içerisinden bir koyu turuncu bir siyah. Bir açık turuncu bir siyah. Bir sarı boncuk bir siyah boncuk. Bir yeşil bir siyah boncuk. Bir beyaz bir siyah boncuk. Beyazın içerisinden girdim. Bir lacivert bir siyah boncuk. Bir mavi bir siyah boncuk. Şu, şurada bir cam mavim var. Şuradan da bir tane siyah boncuk alırsam bir kırmızı, Bir siyah boncuk, bir koyu turuncu, bir siyah, bir açık turuncu, bir siyah, bir sarı, bir siyah, bir yeşil, bir siyah boncuk alıyoruz. Şöyle alttaki beyaz boncuğun ve diğer iki beyaz boncuğun içerisinden girdim. Girdikten sonra siyah boncuğun içerisinden de tekrardan giriyorum. Bu sırada hep iki siyah boncuk alıyoruz. Karşılarındaki siyah boncuğun içerisinden giriş yapıyoruz. İki siyah boncuk alalım. Şöyle karşısındaki siyahın içerisinden geçiş yapalım. Hep iki siyah boncuk alıyoruz. Sadece karşıdaki siyahın içerisinden geçiş yapıyoruz. Olay budur. Tekrardan iki siyah boncuk aldım. Karşıdan geçelim. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra her iki iplerimizi de e, içinde birazcık dolaştıralım. Dolaştırdıktan sonra şu şu anda kullandığım ipi arada iki tane düğüm atarsanız, attıktan sonra da birazcık ilerletirseniz kesin. Ondan sonra aparatımızı takalım. Bu şekilde ipleri kestik. Son hali böyle. Şimdi ben bunu tam kırmızı kısmına asmışım. Yani şuraya demir halkamı açmıştım zaten daha önce. Tam kırmızıyla turuncunun arasına hemen elimle yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra şunu da koyuyorum ve karga burnu yardımıyla kapatıyorum. Şöyle küpelerimiz hazır. İnşallah etkili bir video olmuştur. Tam açıklayabilmişimdir. Anlaşılır olmuştur. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Sağlıcakla kalın. Mutlu, huzurlu günler diliyorum.